Bu kanalda, pratik kod örnekleriyle faydalı programlama bilgileri sunuyoruz. Bu kez, SASS'taki if fonksiyonunu ele alacağız. Adım adım, if fonksiyonunun temellerinden ileri tekniklere kadar her şeyi ele alacağız. Altyazıları etkinleştirmek, kod açıklamalarını daha kolay anlamanıza yardımcı olur. If fonksiyonu, SASS tarafından sağlanan, bir boolean koşula göre iki değerden birini döndüren basit bir koşullu fonksiyondur. JavaScript'in üçlü, ternary operatörüne benzer. Sözdizimi aşağıdaki gibidir. Condition, doğruysa, true value döner, yanlışsa, false value döner. Örneğin, tema koyu mu açık mı olduğuna bağlı olarak arka plan ve metin renklerini değiştirmek için if fonksiyonunu kullanabilirsiniz. Dolar theme değişkeni, dark ise arka plan siyah, metin beyaz olur, light ise arka plan beyaz, metin siyah olur. SASS dosyası CSS'ye derlendiğinde şöyle görünür. Dolar theme değişkeni, dark olduğundan arka plan siyah, metin beyazdır. SASS, koşullu dallanma için bir @if deyimi ve bir if fonksiyonu sağlar, ancak bunlar farklı amaçlar için kullanılır. @if deyimi, SASS derleme zamanında hangi kodun çıktıya yazılacağını kontrol eder. Buna karşılık, if fonksiyonu bir değer döndürür ve ifadeler içinde değerleri dinamik olarak değiştirmek için kullanılır. SASS dosyası CSS'ye derlendiğinde şöyle görünür. Bu örnekte, dolar theme, dark olduğundan, siyah arka plan ve beyaz metin rengi uygulanır. İki temel fark şunlardır: @if deyimi yapıyı kontrol eder ve if fonksiyonu bir değer döndürür. Karmaşık dallanmalara ihtiyaç duyduğunuzda, if fonksiyonlarını iç içe kullanabilirsiniz.
Dolar theme, dark ise siyah döner, light ise beyaz döner, aksi halde varsayılan değeri, $custom color, döner. SASS dosyası CSS'e derlendiğinde şöyle görünür. Dolar theme değişkeni, custom olduğundan arka plan rengi mavi. Aşağıda, temaya göre buton stillerini değiştiren bir örnek yer alıyor. Bu kod, dolar theme değişkeninin değerine göre bir butonun arka plan, metin ve kenarlık renklerini değiştiren bir SASS koşul örneğidir. If fonksiyonu, koyu ve açık temalar için stilleri dinamik olarak ayarlamak amacıyla kullanılır. SASS dosyası CSS'e derlendiğinde şöyle görünür. Temayı değiştirerek genel tasarımı tutarlı bir şekilde değiştirebilirsiniz. Arka plan rengine bağlı olarak metin rengini otomatik ayarlayan bir örneğe bakalım. Color Channel fonksiyonu, arka plan renginin açıklığını, lightness, elde etmek için kullanılır. Bu değer, %50'den büyükse siyah, küçükse metin rengi olarak beyaz seçilir ve arka planla kontrast otomatik olarak optimize edilir. SASS dosyası CSS'e derlendiğinde şöyle görünür. If fonksiyonunu kullanarak, kontrast ayarlama gibi tasarım erişilebilirliğini dikkate alan esnek stiller uygulayabilirsiniz. @function içinde if fonksiyonunun kullanılması daha esnek bir stil tasarımına olanak tanır. Bu kod, tema ve renk türüne göre uygun renkleri döndürmek için bir @function içinde if kullanımını gösterir. Bu, her tema için tutarlı ve yeniden kullanılabilir bir stil tasarımını mümkün kılar.
SASS dosyası CSS'ye derlendiğinde şöyle görünür. If fonksiyonundan yararlanan yardımcı fonksiyonlar oluşturarak ve kullanarak tüm projenin bakım kolaylığını artırabilirsiniz. If işlevini kullanırken şunlara dikkat edin. If fonksiyonu dinamik değerlerle kullanılamaz. CSS başlı başına statik bir dil olduğundan, if fonksiyonu değerleri SASS derlenirken belirler. Çalışma zamanı koşullu mantığı için JavaScript kullanmanız gerekir. Okunabilirliğe öncelik verin. İç içe if işlevleri karmaşık hale gelebilir ve okunabilirliği olumsuz etkileyebilir, bu nedenle kodunuzu düzenlemek için gerektiğinde SASS, @mixin ve @function kullanabilirsiniz. SASS'taki if fonksiyonu, koşullara bağlı olarak farklı değerler döndüren güçlü bir araçtır. Yalnızca basit koşullar için değil, tema değiştirme ve dinamik stil ayarları gibi birçok senaryoda da kullanışlıdır. Ancak karmaşık koşullarla çalışırken okunabilirliğe dikkat edin ve bakım kolaylığını artırmak için @mixin ve @function kullanın. If fonksiyonuna hakim olarak daha verimli ve esnek bir stil tasarımına ulaşabilirsiniz. Bu videonun kaynak kodu resmi web sitesinden indirilebilir. İsterseniz, öğreniminize yardımcı olmak için açıklamadaki URL'yi ziyaret edin. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla içerik izlemek istiyorsanız, lütfen kanala abone olun.